Sinan yazıyor hocam, yüze jilet vurmak haramdır deniliyor. Yani sakalını kesmek gibi, Lut kavmi gibi olmayınız deniliyor. Kadınlara benzemeyiniz doğru mu? Hayır. Değil yavrum. Bugün demin de dedim, Allahu Teala tecelli ettiği zaman sakallı, sakalsız, genç, yaşlı, ihtiyar görünür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de siz o sakala layık olamıyorsanız kesin diyor. Ama sakal insanları bazı kötülüklerden önlüyor. Ne gibi? Ya benim sakalım var diyor. Bak sakalına da bak derler diyor. Efendim işte şu hareket sana yakışır mı gibilerden. Ya böyle yaparken bu hareket sana yakışır mı gibilerden önler. E bugün bir memuriyette efendim e, sakalını kestiriyorsun. Hazreti Lut kavmine mi benziyorsun? Amelle niyete bağlı. Hazreti Lut kavmi homoseksüeldi. Homocular. Amelle niyete bağlı. Yok. Eğer hakikaten homoysa, kendini o şekilde göstermek istiyorsa tabii ki e, her yaptığı onun günah. Her yaptığı günah. Zaten böyle insanların <laughs> e, insanlar arasında pek e, yeri de yok zaten. Yüz karası insanlar. Onun için e, onlara inanma. Sen mecbursun, bir memursun, bir iş yerinde çalışıyorsun. Efendim e, sakal, sakallı istemiyor adam. Yani bugünkü kanun, kanuna uymak mecburiyetindesin. Rızkını temin edeceksin. Burada sakalını kestirebilirsin. <clears throat> Bugün bana deseler ki, misal söylüyorum. Bir mektepte yalnız sen ama bir hoca efendim dini ders verecek. Ama sakalını keseceksin. Yoksa biz buna yarı cahil bir hoca getireceğiz. Bu insanlara yarı cahil bir hoca getireceğiz. Ne anlatırsa bunun vebali sana dese ben bu sakalımı keserim, giderim onlara dersi anlatırım. Sakalımı kesmek sünnettir, dersi anlatmak farzdır. İlim farzdır. Anladın mı yavrum Sinan? Evet. Batıl yok.